Merhabalar dostlar, arkadaşlar 6 Mart 2025, 2025'e 13 Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Yani %6000 üzerinde bedelsiz sermaye artırımlar ama hisseler değişik garip bir şekilde tepki verdi. Normalde bedelsiz sermaye artırımında hurra hadi koşalım <laughs> derken bu sefer arkadaşlar dördü de negatif kapattı, onu söyleyelim. Ya beklenti daha önce satın alındı ya da artık bedelsize hiç de ilgi yok gibi gözüküyor. En azından cuma günkü kapanışa göre. Şimdi Enerya 145 milyonluk sermayesini 9 milyar TL'ye çıkarıyor arkadaşlar. %6106 bedelsiz sermaye artırımı olarak karşımıza çıktı. Duran Doğan Basın ve Ambalaj Sanayi 100 bin liralık 100 milyonluk sermayesini 500 milyona çıkarıyor. %400 bedelsiz sermaye arttırımı. Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 61 milyon 426 bin küsürlük sermayesini 1 milyara çıkarıyor arkadaşlar. Bu da %1528 sermaye arttırma, bedelsiz sermaye arttırma karşımıza çıkıyor. Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 52 milyon olan sermayesini 3 milyar 250 milyon arkadaşlar. Bakın ciddi bir rakam, 3 milyar 250 milyona çıkarıyor. 6000, %6150 olarak karşıma çıkıyor ki bu da bedelsiz. Şu 4 firma arasında yüzdelik olarak en fazla arkadaşlar Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yaptı. Eskiden arkadaşlar bedelsiz kararı alınca şirketler, hisseler bir şaha kalkardı. Sonra bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşince de biraz daha şah devam edip ondan sonra aşağı doğru inerdi ama burada daha bedelsiz sermaye artırımı SPK tarafından onaylanınca bir negatiflik söz konusu olmuş. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.